İstanbul'da bir sabotajın anatomisi güvenlik kameralarına an be an yansıdı.
Biz burada mikrofon uzatmasak bu sorun eminim ki giderilmeyecekti. Bunu kendi adıma gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
Çalışır haldeki yürüyen merdivenlerden aşağı indiler. Aynı yönde yukarı çıkarken merdivenlerin butonuna basıp durdurdular. Çalışır haldeki yürüyen merdivenin durdurulma görüntüsü kameralara böyle yansıdı. Tesadüf o ki çıktıkları yerde A Haber ekipleri oradaydı. İstanbul metrolarındaki sabotaj görüntülerine bir yenisi daha eklendi. Altunizade metrosuna gelen dört genç önce yürüyen merdivenlerden aşağı indi. Gençlerden üçü yukarı çıkarken yürüyen merdiveni durdurdular. Onlar metro çıkışında otururken A Haber ekipleri güvenlik kamerasına yansıyan kişilerle röportaj yapmaya başladılar.
Evet, çalışmıyor. seksen iki adım.
Kaç? seksen iki merdiven.
seksen iki basamak.
seksen iki basamaktan.
Evet. seksen iki basamak var ve çalışmıyor. Asansör bazı yerlerde yok. Evet. Olmayan yerlerde işte böyle şeyler oluyor.
Oradan geçiyormuş gibi davranan başka bir şahıs da sabotajın parçasıydı. Metro istasyonundaki üç nolu girişten giren şahıs metroyu kullanmayıp önce bir nolu çıkışı kullanarak cadde seviyesine indi. Dikkat çekmemek için bölgede gezdi. Ardından bir nolu girişten girip iki nolu girişten çıkarak A Haber ekibine röportaj verdi.
Çile. Bitmesini bekliyoruz. Öyle mi? Sabırla bekliyoruz.
Tesadüf eseri oradaymış gibi davranan ekip izinsiz çekime devam etti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi daha önce olduğu gibi son yaşanan sabotajla ilgili de suç duyurusunda bulunacak.